yakma beni bir daha daldım göçtüm yanlış bir diyara Kalbimi değerini bilmeyen insana verdim ben Saldım ruhumu ben büyük bir yalana Sevgi nefretten ayırmayana Tüm doğruları yanlış olana kandım ben Sevmek bedel ödemek demektir Ölmekten beter Sevilmekte bana ulaşması imkansız olan hedef Yanımı altın tabakla versem o da yeter Değil, değil Döktüm tonlarca gözyaşı kurudum ben Pişman oldum harcanan yıllar ömrümde Ne hayaller kurardım ben seni öperken Ama sen anlamsız bir anı anla yaşadın tek Sensin ne Teşekkür ederim dünyadan kaçtı hevesim Oldu cansız bedenim Senden vazgeçemedim Maalesef ebedi bu aşk Of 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 Sensin ne Teşekkür ederim dünyanın kaçtı hevesim Oldu cansız bedenim senden vazgeçemedim Maalesef ebedi bu aşk Of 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 Kıldığım o kadar belli mi? Belleti gözleri bana baktığımda senden zaten hiçbir şey gelmedi. Düşündüm kendimi bir çıksan aklımdan Vurma kalbime yeter gibi. Ah benim gücüm yeter mi? Hiç başkasına ver bu sevgini sensizli zaten alıştım ben Vurma kalbime yeter gibi Ah oh, benim gücüm yeter mi? Başkasına ver bu sen